Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizler için TV8'in sevilen fenomen dizisi Kırmızı Oda dizisinin setinden ve çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek izlediği hayattan bir parça olan Kırmızı Oda dizisinden yepyeni kamera arkası görüntülerimiz var. Cuma akşamlarının sevilen dizisine çevrilen Kırmızı Oda dizisi izleyicisinin kalbinde taht kurmayı başardı. Cuma akşamları birçok reytingli dizilerin yayında olmasına bakmayarak Kırmızı Oda dizisi 2 haftadır liderliği elinden vermiyor ve reytinglerde her üç grupta da ilk sırada yer alıyor. Çünkü dizinin konusu hayattan götürülmüş konular ve herkes kendi hayatından bir parça buluyor. Kadınlara şiddetin, çocuklara şiddetin ne kadar gelecekte onların hayatına zarar verdiğinin tam bir aynası diyebiliriz. Herkesi bu mükemmel diziyi izlemeye davet ediyoruz. Çünkü herkesin hayatından bir parça bulacağına eminiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.